Başkanım ne var ne yok ya?
Daha sonra maske dağıtacağız.
Hepsini mi boyayacağız?
Yok Sayın Valim. Şununla şu Sayın Valim. İki tane. Biri burada Sayın Valim, bir tane burada.
Hangisi hangisi? Ha, işaretleri.
Biri bu Sayın Valim hazır.
Sayın Valim.
Hadi hayırlı olsun bakalım. Bir daha bak. Nasıl araba çekelim.
Ali yandan.
Bana boyatmayacaksın değil mi İskender?
Ya Sayın Valim başlamışken bitirin bir tanesini efendim. Ha, orada bizim bu işimiz var.
Pratik kazanıyoruz.
Başkan geçtiğin yerleri kırmızı boyuyor ha.
Ama bunun kuruması için biraz şey yapmak lazım.
Sayın Valim şey koyulacak mecburen geçiş için. Arkadaş onu da alalım.
Evet arkadaşlar, bugün İskenderun'dayız. Ülke genelinde İçişleri Bakanlığımızın başlatmış olduğu bir proje var. Biliyorsunuz son birkaç yıldır yaya önceliğini çok önemsiyoruz. Trafik kurallarında vatandaşlarımıza öncelik verilmesini çok önemsiyoruz. Buraya tekrar farkındalık oluşturma anlamında tüm Türkiye'de Sayın Bakanımız, bütün il valilerimiz, kaymakamlarımız yaya kaldırımlarında yaya kaldırımı kırmızı çizgimizdir projesi kapsamında bir farkındalık oluşturmak için geldik. Buradan tüm çağrımız bütün Şoförlerimize, bütün vatandaşlarımıza yayalara öncelik verelim. Bu medeniyetin bir gereğidir. İnsanlarımızın bu uygulamadan mutlu olacağını düşünüyoruz. Bugün itibariyle de tüm ilçelerimizde, Hatay'ın tamamında böyle bir farkındalık oluşturma çalışması yaptık. Ben tekrar bütün vatandaşlarımızı bu konuda hassasiyetle davranmaya davet ediyorum. Herkese şükranla selam.